Hiperzeka'dan herkese merhaba babacım. Metin Hoca ben. Bir önceki videoda ne demiştik? Bilim insanlarının ortak özelliklerini işleyeceğiz demiştik. Gittim karnımı bir güzel doyurdum. Çayımı içtim, suyumu içtim. Şu an hazırım. Sen de hazırsan hiç vakit kaybetmeyelim çünkü ünitenin yavaş yavaş sonuna geldik. Vedalaşacağız artık, yolun açık olsun diyeceğiz. Şimdi hemen konuya geçelim. Arkadaşlar bilim insanlarımız tabii teknolojinin üretilmesinde, bilimin ortaya konmasında ve bilimsel gelişmelerin hız kazanmasında etkili. Bu bilim insanlarının ortak bazı özellikleri var. Biz onları inceleyeceğiz ama ondan önce iki tane kavramımız var: bilim ve bilim insanı. Şimdi evrenin veya olayların bir bölümünü ya da tamamını konu olarak seçen, deney ve gözleme yönelik teknikler kullanarak sonuç çıkarmaya çalışan kişiye biz bilim insanı diyoruz. Ben bilim insanı mıyım? Değilim. Ben bir öğretmenim. Bilimsel çalışmalar yapan kişilere bilim insanı diyoruz arkadaşlar. Burada yapmış olduğum tanım bu arada bilimdi. Bilimle uğraşan kişi bilim insanı. İlk kez yeni bir şey ortaya koymaya icat diyoruz. İcat yapan kişiye de mucit adını veriyoruz. Yani mucitlerin aslında bilim insanı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu bilim insanlarının ortak özellikleri nelerdir? Arkadaşlar bir kere bilim insanları planlı çalışırlar. Günlük, aylık, yıllık ne yapacakları bellidir. Eleştiriye açık insanlardır bunlar. Yani ya senin saçların niye şöyle ya dedikleri zaman, hani kişisel eleştiriden <laughs> bahsetmiyorum tabii. Ya senin yapmış olduğun bu çalışmada ikinci bölümde bir problem var. Bence şu şöyle olursa bu böyle olursa daha güzel olur diye düşünüyorum. Ya sen kimsin ya beni eleştiriyorsun 88 IQ ile? Bence 89'u zorlama diye derler mi? Demez bilim insanları. Eleştiriye açık insanlar. Özgüvenli yüksek kişilerdir bunlar. Yapamam, edemem olayı yok arkadaşlar bunlarda. Ben yapamam. Ya da ya başarısız olursam diye korkuları yoktur. Ön yargıyla hareket etmezler. Yani ya başarısız olursam olayı mesela kesin bu işte başarısız olacağım. Bu bir ön yargıdır. Daha denemedin, yapmadın. Ön yargı neydi? Bir konu hakkında tam anlamıyla bilgi sahibi olmadan olumlu ya da olumsuz yorum yapmaktır. Bunlar objektif, tarafsız kişilerdir. Yani Fransız bir bilim insanının tutup yapmış olduğu çalışmayı sadece Fransızlara odaklaması, Fransızların çok zeki olduğunu, geriye kalan bilim insanlarının geri zekalı olduğunu savunmuyorlar bunlar. Yani tarafsızlık ilkesi önemli. Bunlar meraklı kişilerdir, sürekli gözlem yaparlar. Yani ben mesela Newton'u düşünün. Kafasına elma düşüyor. Düşünüyor, araştırıyor, bakıyor, ediyor, yer çekimini buluyor. Benim kafama elma düşse ben alır o elmayı yerim. Tamam mı? Başka da hiçbir şey sorgulamam. Elma olgunlaştı, rüzgar esti, kafama çarptı. Ama adamın kafasına çarpan elma. Aa, ben bu konunun da böyle gerçekleştiğini düşünmüyorum. Bence Avrupalı bilim insanları, bu kitapları yazan kişiler bu konuyu değiştirmiş olabilir. Yani kuş da pislemiş olabilir adamın kafasına. Değil mi? Sonuçta ağacın altında oturuyorsun, kuş pisledi. Aa, yapma şunu ya, bu ne şimdi dedi. Sonra yer çekimi o şekilde bulmuş olabilir.
<laughs> Olaylara karşı sorgulayıcı ve şüpheci yaklaşırlar. Zaten mesela o yer çekiminin bulunmasını sorgulamış. Bu elma benim kafama neden düştü? Neden havada asılı kalmadı olayı var. Deney yöntemini kullanırlar, araştırma yaparlar. Arkadaşlar şimdi bilim insanları deneme yanılma yoluyla bulurlar. Mesela ampulün bulunmasında işte 9 bilmem 1000 tane 999 tane deneme yapılmış. 1000 tane deneme yapılmış. Vazgeçmemiş. Onun için bilim insanlarının sabırlı insanlar olduğunu da söyleyebiliriz. Çalışkan insanlar olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Sabırlı davranırlar, vazgeçmezler. Hani başarısızlık, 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 başarısızlık. Benim gibi 6,5 aylık dünyaya gelen birinin sabırlı olduğu söylenemez. Yaptıkları çalışmalarla insanlığa faydalı olmaya çalışırlar arkadaşlar. Yani bunlar da bilim insanlarında fayda birinci sırada gelir. Mesela Newton yer çekimini buldu. İşte İbn Haldun sosyoloji biliminin kurucusudur. Türk İslam bilginidir. Yaşadığı yerdeki toplumun geleneklerini incelemiş. İbn Sina var. Modern tıp biliminin kurucusu, Avrupa'da Avicenna olarak bilinir. Ve yazmış olduğu El Kanun İl Fi Tıp, Tıbbın Kanunları adlı bir kitabı var. Bu kitabı Avrupa'da yüzyıllar boyunca ders kitabı olarak okutuluyor. Bak şimdi Türk İslam Bilgini değil mi? Bir kitap yazmış. Yani bunu Türk İslam Bilgini olarak ben buldum, Avrupa kullanamaz demiş mi? Dememiş. Yani amaç burada insanlığa faydalı olmaktır değerli arkadaşlarım. Bunu unutmuyoruz. Hemen geçiyorum. Burada bir etkinliğimiz var. Birinci etkinliğiniz ödevdir arkadaşlar. Burada tablet sipariş etti. Ayva geldi. <laughs> Çok ayvayı yemiş mi acaba? Buradaki metni okuyarak doğru yanlışı yapacaksınız arkadaşlar. D etkinliğinde yine burada bazı ifadeler var. Doğru yanlış şeklinde ifade edeceksiniz. Şurada da arkadaşlar bir çalışmamız var. İki tane etkinlik, Nikola Tesla ve Stephen Hawking ile ilgili bir metin verilmiş. Buradan hareketle yorum yapıp doğru yanlış şeklinde eşleştiriyorsunuz. Şimdi ben burayı cevaplayayım sizin için D metnini. Bağlantı adreslerinde, bu arada ben yapmadan önce sen hemen durdur yap. Daha sonra beraber yapalım. Bağlantı adreslerinde güvenli HTTPS uzantısı olup olmadığına dikkat etmeliyiz. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Mehmet'in verdiği tavsiyelerden birincisi doğru. İyi bilinen güvenilir internet sitelerinden alışveriş yapmalıyız. Bu ifademiz doğru arkadaşlar. SMS ya da e-posta olarak gelen bağlantıları kullanmalıyız. Bu ifademiz yanlıştır. Eğer SMS ya da e-posta olarak gelen bağlantıları kullanırsan kimlik hırsızlığıyla karşı karşıya kalabilirsin. O da maddi kayıptır. O da annenin kafana tellik atmasıdır yani. Alışveriş sırasında şifremizi ve kişisel bilgilerimizi bizimle iletişime geçen müşteri temsilcisiyle paylaşmalıyız. Doğru mu yanlış mı? Paylaşırsan dızıt olur. Dızıt. Yapma onu, o pis kaka. Hayır. Ondan uzak dur. Paylaşmayacaksın arkadaşım.
Şimdi ikinci etkinlik ödev arkadaşlar. Baştaki etkinliğinizde ödeviniz. Bu arada önceki ödevlerinizi yaptığınızdan eminim. Size güveniyorum. Kontrol edin. Bir bakayım. Bir bak göster kamera. Kameraya göster. Çevir sayfayı. Diğer sayfayı çevir. Aferin sana. Şimdi birinci sorumla devam ediyorum abicim. Bruno evrende çok sayıda gezegen olduğunu savunduğu için mahkemeye çıkarıldı. Ölümle cezalandırılacağını bildiği halde ne gördüğüm hakikati gizlemekten hoşlanırım ne de bunu açıkça ifade etmekten korkarım demiş. Demek ki Bruno'nun kararlı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Açık sözlü olduğunu söyleyebilir miyiz? Ne diyor? Gördüğüm hakikati gizlemekten hoşlanmıyorum. Yani bunu açık bir şekilde ifade ederim diyor. Dolayısıyla C seçeneği birinci sorumuzun doğru cevabı. Ön yargılı olması beklenemez. Ön yargılı olmak bilim insanlarının ortak özelliği değildir arkadaşım. Şimdi mesela Galileo Galileo var. Siz beni öldürseniz de dünya dönmeye devam edecek. Dünyanın döndüğünü ve yuvarlak olduğunu savunuyor. Öldürseniz de öldürmezseniz de dünya yuvarlak. Ama bence olay nasıl gerçekleştirmiştir biliyor musunuz? Engizasyon mahkemesi var. Orta Çağ Avrupa'sında o mahkemelerde yargılanıyorlar. Muhtemelen çıkartmışlardır oraya. Galileo demişlerdi ki sen böyle mi söyledin? Ben mi söylemişim? <laughs> Ya abi yok öyle bir şey ya, ben öyle bir şey söylemedim. Bence böyle de olmuş olabilir. Çünkü hapis cezası veriliyor kendisine. Şimdi şurada üçüncü soruyu çözelim. Yukarıda verilenlerden hangisinin bilim insanlarına ait bir özellik değildir demiş. Şüpheci, sorgulayıcı, aceleci, özgüven sahibi. Arkadaşlar şüphecidir, sorgulayıcıdır, özgüven sahibidir. Ama aceleci olmaları söylenemez arkadaşlar. Aceleci oldukları söylenemez. Sabırla, aşama aşama, planlı bir şekilde ilerler bilim insanları. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği 2 olacaktır. Abi bir sonraki konumuzda ne yapacağız? Araştırma yapıyorum diye bir konumuz var. Orada artık ünitemizi bitireceğiz. Arkasına o videoyu bitirdikten sonra başka bir videoda yeni nesil soru çözeceğiz. Şimdi sen ne yaptın? Bu konuyu anladın mı? Anladın. Hemen etkinliklerini yapıyorsun. Bundan önce işlediğimiz bir konu vardı. O konunun etkinliğini çöz. Bugün işlediğimiz konunun etkinliğini çöz. Bugün işlediğimiz konuların sorusunu çöz. Konuyu pekiştir. Bilim insanlarının ortak özellikleri konusunu kapat artık. Abicim çalışıyoruz, çalışıyoruz, çalışıyoruz. Sorumluluklarımızı yerine getiriyoruz. Düzenli öğrenci oluyoruz. Dersimize düzenli bir şekilde çalışıyoruz. Beraber yapacağız ha. Bak burada rahat bir şekilde konuyu hallettik. Aa bak buradaki soruları çözün. Bir sonraki videoda yine diyeceğim ödevini yaptın mı diye. Her videoda soracağım ben bunu sana. Sen ne yapacaksın? Sen diyeceksin ki ya Metin Hoca söyledi artık, yani yapılacak bu. Ya beni ciddiye al çünkü ben seni seviyorum ve ciddiye alıyorum. Babacım şimdi ne yapacağız? Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Sen açıklama kısmına hemen gidiyorsun. Orada bu kitabın satış linki var. Hemen oradan satın alabilirsin. Bayi listelerimiz var. Kırtasiyeden satın almak istiyorsan. Diğer taraftan sosyal medya hesaplarımız var. Seni çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.